Minecraft ama sadece tahta eşyalar kullanabilirim. Bakalım nasıl olacak. Hemen şuraya başlayalım bakalım. Şimdi ilk önce bir köy bulmamız gerekiyor. Köy bulmadan önce odun. Ama evet, e, zaten ufak bir sorun oldu. Game mode'da kalmışım. Çünkü harita kurarken Game mode'da kurduydum. Yani Game mode modu aldıydım. E, gördüğünüz hiçbir şey almadım bu arada. Gördünüz. Şimdi Şimdi ilk önce görevimiz gördüğünüz odun kırdık. Hemen bunları çevirelim tabii ki de. Malzemelerimizi yaptık arkadaşlar. Malzemelerimizi. Hemen o zaman devam edelim. Ama yani çok bir şansım yok. Çünkü yani madene giremeyeceğim. Sadece tahta eşyalarla elmas bulmak madenden bulamayız. Köy arayacağım. Köy aramak da sıkıcı ya. Aha vallahi billahi köy. Köy bulduk. Hemen şu köyü bir yağmalayalım. Yağmacı, yağmacı geldi. Siz açın kapıyı. Burada bir şey yok. Eski köy bu arada. İnşallah demirci dükkanı vardır. Demirci dükkanı yoksa e, bulamayacağız. Demirci dükkanı. Aha burada. Evet elmas. Elmas çık. Çık böyle Allah belanı versin. Bu sandığı sömürdük abi. Sandığı da alayım daha iyi sömürelim ya. Demir şeyleri de giyelim hemen. Şuraya giy. Ee, tamam. Nasıl bulacağız ya? Piramit falan da bulmamız gerekiyor yoksa. Yoksa bir köyde bulmamız gerekiyor. Ara ara bir aramazsın sen. Ben niye madene giriyorum? Sadece tahta eşyalarım var ben. Çok saçma bir görev bu ben ben. Hop geziyorum. Ananı gidiyorum ben. Götümü kaşıyorlar ben. Kömür var lan, kömür alalım ya. Götümüzü ısıtırız sonra. Isıtırsak iyi olur ha. Hipotermi geçirmeyelim götümüzden. Tamam yeterli. Bas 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 bas. Oo koyunlar. Sizin de götünüzü ısıtırız. Gelin bakayım. Ama sizi yakarak ısıtacağım. <laughs> Sizi böyle ısıtmayacağım fırında. Fırında ısıtacağım. Oh tek. Gelin lan tavuklar çocuklar. Siz niye hardcore serimizde çıkmıyorsunuz lan? Ha? Tek kaldı orada tavuk neredeyse. Tek kaldı evet tavuk. Tavuk tek kaldı. O yüzden sizi yiyip götüreceğim. Karnımla götüreceğim sizi. Bu köy daha lazım bize acilen. Bir dakika şuradan bakalım. Eşyalarımız ne var? Hmm. Aha bir köy daha buldum. Ee, tabi oraları kestim.
Çünkü yani o kadar size göstermek istemiyorum. Şu ekmeklerden de yiyelim. Koştura koştura geldik. O eriyor ya. Videomda da gelmezsin ama adam ya. Şurada bir köy daha var. İnşallah demircisi vardır. Bazı köylerde demirci olmuyor. Boş boş getiriyorlar bizi o kadar yol. Ne amk. Ee, ee, burada hiç oğlum yok mu lan cidden? Allah aşkına bir demirci. Demirci. Demirci yok I Q. Bu ne biçim köy ya? Allah Allah. Hava karardı ya. Bu ne I Q? Şu demir kılıcı da elimize almamışız ama şunu elimize alalım da. Ara ara bulamadım. Devam ediyoruz. Hop ye. Sen bir şuraya şuraya iyi sokuyorum. Nasıl sokuyorum seni götümüzde. Hop. Aha bir köy. Oy, bugün fazla köy bulduk. Yani hile falan demeyin. Gerçekten yani istikamet getirdik. Ve bu köyde de bir şey yok. Aynen yok. Bir demirci falan olsaydı bari. Demirci de yok. Bir şey de yok. Yok da yok. Neyse şu ormana gidelim. Bir orman varmış. Anladım. Ay ölüyordum I Q. Bu arada arkadaşlar böyle görevler yazarsınız onları da yaparım. Yani bu görev biraz ben kendim koyduydum ve yani biraz zor bir görevdi. Ne yapalım yani, gücüm böyleymiş. Yani bu görev başarısız arkadaşlar. Yani bunu yemek lazım. Götümüzü ısıtacak şey de var. Ama taş yok. Taş yok. Evet taş yok. Aynen. Anka. Kafa. Ananı ananı. Aa! Götümüzü ısıtacak şey lazım derken ölmeye tercih ettik. Ananı ananı ananı. Ölürüm. Bak ben korkarım. Defans yapmamız gerekiyor. Tamam abi koşamıyorum da koşamıyorum da. Şu abi. İyi. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah. Estağfurullah. Buraya ne oldu? Allahu Ekber. Madene girmeye karar verdim. Biraz götümüzü ısıtacak fırın yapmak için taş lazımdı. Ve odun da lazım. Ve yanımızda hiç odun yok. Bu da kötü haber işte. Evet arkadaşlar bu görev başarısız. Maalesef diyorum. Başarısız. Başka görev verin arkadaşlar. Bu görev başarısız.